Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Corruption Ascended'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yunus'la oynuyorum. Hayvanlara evrim geçiremeyince Beyze evrim geçiriyorum. Tatlı oldu. Yarı ahşap, yarı taş. He? Yani gelseler içinden geçerler bunun yine. Tahmin ediyorum taşa da vuruyorlar zaten de. İdare eder. Hoş oldu. Belli bir yere kadar taş yaptım. Gayet tatlı gözüküyor bence. Yani taşın üzerine odun güzel oluyor. Tek sıkıntısı bunlar hasar alabiliyor. Neyse. Ee, burada arkadaşlara giriştik de çok yavaş veriyor. Ee, bundan bundan kaç tane lazım? Dur bir dakika. Kristal hemen bakalım. Bunun devamı için şu arkadaştan yüz tane gerekiyor. Yani sekiz yüz tane lazım. An itibariyle altmış üç, yetmiş dokuz, seksen dokuz, doksan. yüzü bulamadık kısacası. sekiz yüz olması biraz zaman alacak gibi. Galiba tarla verimini azalttım mı ben en son ya? Olabilir. Ağırlığı çoğalttım ama. Or- orasını çoğalttım Allah için yani. bin kırk iki çok da çoğaltmamışım. Biraz çoğalttığıma inanıyordum. kırk ikiden altmış altıya mı çıkarttın? Hepsi o mu ya? Hey. Onu bir tık daha çoğaltabiliriz. Asıl bomba yorumlarda. <laughs> Herkes tiyolar, öneri, fikirler sunuyor falan. Ee, Infected Giant Bee, evet, spawn oldu. Aman tanrım sayın seyirciler. Onu nasıl alacağız onu da bilmiyorum. Aslında gidip bir bakalım, ilk başta bir göz atalım neymiş o. Yani teknik olarak bayıltacak Zavazingom var ama sonuçta infected ya bu. Hani belli bir ıvır zıvır isteyebilir, bilmiyorum. Bir, bir gidelim bir göz atalım da arkadaşlar. Ve yorumlarda işi bilenler ve en azından araştırıp bakmış da olabilirler. Infected Bee'nin çıkacağını söyleyenler var. <laughs> Ama fikir sunanlar da var. Mesela e, Aybars yirmi altmış ama acaba virüslü deriyle nadir çiçeği makineye koysak acaba virüslü nadir çiçek olur mu? Bayağı bir içeri yığdım. Bir, bir numarası olmadı. Ben öyle bir toplu içeri yığdım yani. Tam bir kombinasyon yapmadım. Allah ne verdiyse içeri yığdım. Bir halt olmadı. Oradan zaten yola çıkıyordum ya. İkinci olarak Aybars yine yirmi altmış. Ya da buzdolabında tuttuğum virüslü etle nadir çiçeği makineye koymayı. <laughs> Aklıma fikir geldikçe yazıyorum demiş. Ee, eyvallah sağ ol. Kesene bereket. Ee, olmuyor. En son olarak yine Aybars ama farklı Aybars bu. Ee, yirmi altmış. Abi seni ilkokul sonunda izlemeye başladım. Şimdi lise üçe geçiyorum maşallah. Zaman geçiyor ama sen yakışıklılığını hala kaybetmiyorsun. Eyvallah sağ ol. Bize sırrını söyler misin? Mutlu evlilik. Yani evli olmasam evli olmamak diyecektim de evli olduğum için. Mutlu evlilik diyelim, o işin içinden çıkalım. Eyvallah sağ ol. Yalnız stamina büyük oranda şimdi öyle git gel yapamayız tabii. Biter bu. Hadi bakalım ne istiyorsun, ne olur sahip olabileceğim bir şey iste ya. Dur oğlum, bir şey beni yemesin şimdi havada. Arkadaş burada gözüküyor. Kovanın içinde mi? Nasıl oluyor?
Ha? Oğlum şimdi burada değil miydin? Dalga mı geçiyorsun? Alo. Aha. Beehive Queen Bee içinde. Ama normal Beehive bu. Oğlum bu Infected Giant Bee değil. İsim öyle yazıyor ama. Aa yok. Var. İki tane var hatta. Ama o değil işte. Onu diyorum. Yok o. Dur bir dakika. Bir göreydik abi neyle alınıyor yani. Bir özel bir şey var mı yok mu? Arkadaş biraz yukarıda. Biraz derken on yedi metre yani. on yedi metre. Ya hook'la yapabilirim de. Ready to gather. Aldığım zaman içinden çıkacak herhalde. Ama ondan sonra beni yemeye çalışacak. Neyse, reusable hook'umuz var. Hadi bismillah deneyelim bakalım. Ee, şuraya atsam. Almadan aldım. Çıkart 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 çıkart. Lan çıkart. Aha, bunlar benim içimden geçecekler. Hocam. Çok slow verdim be. Be careful. Abi öldürmek istemiyorum ya. Bunlar normal giant bee ya. Hala orada gözüküyor çünkü bee. Bunların cesedine bir şey yapılmıyor herhalde. Yok. Ama hala içeride gözüküyor herif. Peki ne aldım ben ondan? Normal beş tane bal aldım. E kırayım mı ben onu? Ne yapayım ya? Ok atsam bir şey olur mu? Okum da yok ki. <laughs> Ee, bayağı içimden geçtiler yalnız ha. O neydi lan? Arı öldü mü orada o? Vallahi öldü. Ee, oğlum yağıyorlar lan. Balını aldım diye mi? Balım. Ha bak kazmayla girerim. Şöyle biraz daha çık. Şu an yanındayız. E'ye basılı tutsam gather dakikası var. Ne yapayım? Vurayım kırayım o zaman ben bunu. İn, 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 in. C çözmüyor muydu abi bunu? Evet, C çözüyor. Bunlar beni bayağı mındar ediyor ya. O yine gelmedi abi. O yine orada. Aha da başrol oyuncusu çıktı sonunda. Allah'ın cezası. Ee, arkadaşın dört yüz seksen altı var. Disinfected Queen Bee will craft passively infected flower. Teşekkürler. Fakat temlenebiliyor. dört yüz seksen abi, dört yüz seksen biz kaç vuruyoruz ya? Biz bunda çok vuruyoruz ya. Ee, benim başka bir tane şey işlettirmem gerekecek galiba. Dur bakayım şunu bir birine vurayım da bir göreyim bunu tam. Ulan pasif olsa ne olurdu ya?
Bana, bana normal bir crossbow garanti gerekecek ya. Dart gerekecek. Aslında dart gerekecek. Şu bırak oku değil mi? Şu oklar var ya, ben cimriyim çünkü. Ya bunları kullanacağım, ondan sonra darta geçeceğim. Olayım o yani. Bunları kullanmadan darta geçemem. Canım acır. <sighs> Yumruğu deneyebilirim de ama bahse giriyorum. Vurduğum kadar torpor veremem ya. Hocam hadi bismillah. Aha! Normal crossbow oluyor. Normal crossbow. Dur lan. Gir git. Gir git. Oğlum salın beni. Alacağım diyorum kraliçenizi ya. Ee, bir tane pişmiş et oluyor. Öyle yazıyor. Bir tane cook meat, bir tane rare flower, bir tane... Fark etmiyor yani. Ne verirsen ver bir tane oluyor. De bunun acıkması lazım. Kıçında. O benim okumla. Kıçında anten var diyecektim. Hayvana monte etmişim oku. Merhaba. Dur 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 sakın ha sakın ha sakın ha. Sen şu an bize önemlisin. Neyle alınıyor bilmiyorum. Eve gittiğimiz zaman bakarız, acelemiz yok. Şunu şuradan bir güvenli bir şekilde çıkartalım da. Sarılacağım yalan sana. Vallahi sarılacağım. Dur. Bu binilme inilme eline alma falan. Ne yaptım ben şu anda ona? Oha, beehive. Ama normal beehive bu. Deme ya. Infected beehive. Abi gözünü sevdiğim, ne yaptın sen şu anda? Sen şu an ne yaptın? Bu bildiğin dümdüz beehive abi. Hadi canım. Piç oldu yani. Çok açık piç oldu abi. Hayvana e bastım. Hayva dönüştü. Hayvan ol. Ne oluyor? Dur ya. Üf. Lanet olsun. Öbür, öbür bir tane daha alacağız. E'ye basmayacağız. E ne bileyim, belki elime falan alıyorumdur dedim. Okumadım da. Her zamanki gibi. Oy, kafayı yedirtecek abi. Kafayı ağacın içine falan girdi. Küfür müfür. Neyse oraları kestik. Ee, Varan iki diyelim. Infected pollen istiyor. This kind of flower looks so infected but honey might be really useful. Yani belki useful değil mi? Yani rare flower'ın yanına infected pollen istiyor. Normal polen bulup infected mi yapıyoruz yoksa infected pollen'i mi buluyoruz? Yine bir dejavu yaşıyorum. Ve E'ye basınca obtain vanilla beehive söylüyor. Söylüyor. Ee, bu arkadaş zaten kaç tane lazım bize? on tane mi istiyordu? İki polen bir flower'a Aldığımız şeyden on tane lazım. Aynen. Ondan sonra yürürüz diye gidiyorum. Ama şimdi bir de polenin kısmını bulmam lazım. Polen öyle bir şey var mıydı? Hiç bakma gereği duymadım. Öyle bir şey olduğundan haberim yoktu yani. Ee, şeye benziyor. X bitkisi mi? Z hangisiydi o ya? Karıştırıyorum ben onları hep. Ha. Ya kime baksam R'ye basarak rahatlıkla bu şey dayanamadım artık, baktım mecburen. R'ye basıp rahatlıkla şeyi açabiliyorlar. Ben bir türlü açamadım abi. Yok yani. Ah, e, guide, guide, rehberi. Neyse, sonuç olarak bu arkadaşı dolaşmasını açacağız. Poleni kendi üretiyormuş. Öyle gözüküyor. Modify order to group, options. Neredeydi o? Track info, behavior abicim. Enable wandering. Ama dolaşabilmen lazım canım güzel kardeşim. Şöyle şöyle itemez miyim ben seni? Şöyle bir gel yanıma da. Tamam. Enable wander. Dolaşsın bakalım biraz. Dolaşamayacak ki burada. Nasıl dolaşacak? Abi arı nasıl dolaştırırsın ya? Arı bu ya. Uçar gider vallahi. Ee, aradan çıkamazsın canım güzel kardeşim. Neyse şeyimiz var. Işınlayabilirim. Işınlayayım ışınlayayım geri alayım. Niye oraya gitmeye çalışıyor sürekli? Taktı orayı kafaya. Ee, Houston. Ee, şimdi biraz daha detaylı baktım da. İlk başta Worker Bee alıyorsun. Onu dolaştırmayı açıyorsun. Polen oluşturuyor. Ee, ondan sonra Queen alıyorsun. Ki aldık onu. <laughs> Ee, Infected Flower'ı inventory'sinde yapıyorsun. With some pollen and rare flowers. Evet. Take the flowers and put them in the infected beehive to produce honey. Yani sen dolaşmıyorsun. Öbür eleman dolaşıyor. Sen o zaman takıl. Ben gideyim bir worker bakayım. Worker. E bunlar biraz daha en azından yaygın. Ve leveller bayağı cacık. Bunları neyle alıyorsun ki? Bilmiyorum. Gidince bakarız. Evet. Be careful. Geyiklerini yapmak lazım. Abi Infected Bee Worker, Bee Queen'le aynı yerde herhalde. Biz öbürlerinden... Ee, dur bir dakika. Yanaşsam biraz o zaman. Ama dur. Grappling şeyi şey ettirdim. Şöyle yap. İki, iki tane var zaten. Artık bir önemi yok. Şöyle biraz yanaşsam. Ha? Al o zaman. Ah! Havadan düşüşümü de yavaşlatsan ya. Ee, şimdi bunlar... Yok abi, infected değil bunlar ya.
Bunların hiçbiri infected değil ya. Göremiyorum hala infected. Çok kalabalık geliyorsunuz, hiçbir şey anlamıyorum. Ee, yok abi, bunların hepsi normal. Gel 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 gel. Gördünüz değil mi? Sürekli geleceğiniz mi siz? Galiba bunu da patlatacağız öyle ya. Sandımca. Hadi bismillah. Bunlar beni mundar edebilir. İnşallah arada kaynatmam ya. Ulan yanında vardı muhtemelen coin'in ha. Hiç dikkat etmedim. Düşüş. Tamam, o kadar yamultmadı. O kadar yamultmadı. Şöyle bir kaçalım ufaktan bir. O ne? Lan yere git. Şimdi gelenlerden bir numara yok gibi. Hala bir worker orada duruyor. Merhaba geyik. Vallahi bir worker hareket bile ediyor. Öldü mü? Ben öleceğim anasını satayım. Nereye düştüm ben ya? Aa, ağacın içine girdi bu da. Evet abi, ağacın içine girdi. Ben onu alayım oradan ya. Felaket buglanıyor. Sürekli ağacı, öbürü de ağacın içine girmişti. Sürekli bir ağacın içine girme var. Ay, e, şimdi bunu mu dolaşmasını açacağız? Bu mudur? Dur bakayım. E, bu arada buna da şey yaptığın zaman değil mi? Aynen vanilyaya çeviriyor. Abi ne var orada ya? Siz nereye gidiyorsunuz anlamadım ki. Peki bunun içine herhangi bir şey koymam gerekiyor mu? First to get the worker bee to generate pollen on wonder. Başka bir şey demiyor. İçine bir şey koymanıza gerek yok. Then you should focus on getting queen. Biz ilk başta queen aldık, fark etmiyor. Şu arkadaş dolaşmada polen çıkartıyor olması lazım. Ee, bunu bağlasak mı ya? Olabilir aslında. Genellikle çalışıyorlar çünkü bu bağlama durumunda. Ee, Infected Bee Worker buyur abi. Bakalım deniyorum. Tutarsa. Dolaşma bunda aktif olabiliyor. Sen zaten dolaşmayla alakan yok. Kapattık seni. Ve buyur. Bakalım işe yarayacak mı? İçine bir şey koymadım ama yani. İçine sanki bir şey koymam gerekiyormuş. Yok. İçine hiçbir şey koymama gerek yok. Bakalım burada çalışacak mı? Biraz bekleyeyim. Bir tane verdi. Her iki taneye bir tane yapıyoruz. Toplamda yirmi tane vermesi lazım şunun. Ne kadar zamanda verir hiçbir fikrim yok. Et yiyordu bunlar galiba. Pişmiş et, et, lezzetli et. Her, bu, her altı yiyor. Adamlar beni yedi, beni. Eltime bak. Yok, bağlı vermedi. Çözdüm. Duvara yaslanmasının bir önemi yok. Duvara yaslı da olsa veriyor. Şimdi bu arkadaşın istediği E tamam, dört tane flower teknik olarak içinde var. Şu arkadaş yirmi taneyi çıkarttı mı ki daha iki tane de biraz bekleyeceğiz artık, ona yapacak bir şey yok. Of, Infected halledebileceğim. Zaten e, Kibble için gerekli olan son şey o. Değil mi? Yani dinozor yumurtası falan tamam. Bir sonrakine geçince bile Anti-Corrupted Nanobot. O da burada galiba ya. Yok, bir yanda mıydı? Şurada yapılıyor. Şu değil mi o? Anti-Corrupted Nanobot. Ha, e, elektronik polimer metal ingot kısmını bayağı yüklü şey ettirmemiz lazım. Onu geçtim. Anti-Corruption Serum. İçinde Corruption Parazit. Oğlum her birbirine. Ha, Lesser Antidote'da mı sıçıyoruz biz şu anda? Aynen. Abi bir tanesine on iki tane Leech Blood Horn diyor ya. on iki tane bak. Rare Flower, Rare Mushroom falan, onun için tarlayı falan anladım da. on iki tane ve onun tarlada üretimi yok. O çok kolay, kuzeyde birkaç tane var bile bizde. dört tane mi ne var da. Ama tanesi on iki tane istiyor bunun. Yani tanesi on iki. E, her bir tanesi bir tane istiyor. Ama Kibble'a geldiğin zaman orada birebir olmasına rağmen burada beş tane. elli, altmış tane boynuz lazım sadece bir tane kibble için. O işe bir çözüm şart. O horn muhabbetine bir çözüm şart yani o. üç oldu. Tamam, ben bunu bekliyorum ya. Ona bir çözüm şart. Evet, bilgisayar başında uyumamak adına gittim bir tane daha aldım. Onunla birlikte. yirmi bir. Yürü be. Canım güzel kardeşim, şunu bir yapsana zahmet ya. Yumurtaları ben nereden aldım? G basmıştım bu ara. Niye uğraşıyorum ki? Çiu çiu. Toplayanları var. Toplasınlar. İşlerine. He, şimdi asıl yüz puanlık aile sorusu. Bu Infected'ı yaptıktan sonra Infected Flower yapmak için ne isteyecek benden? Hiç dikkat etmedim. Their honey might be useful though. Honey. Allah aşkına sadece bal yapıyor deme. Let them create infected pollen from the flower and then convert them to infected honey. Oğlum bana infected bir dakika. The infection has even got to the bees and their hive. Tamam, anladık. Enfeksiyon kapmışlar arkadaşlar. Their honey might be useful though. Ama balları yararlı olabilir diyor. Ee, bırak infected pollen yapsınlar çiçeklerden ve onları infected bala çevirsin. Abi infected balı falan boş ver balım. Ba Dur. Etrafa çiçek istiyorsan çiçek dekeriz aslanım. Ee, buraya koyacaktım bunları. İnşallah bunları yemezler ya.
Valla görüntü olarak pek bir fark göremedim ben bu işte. Infected hive can be produce infected honey for you if you provide it with infected flower. Infected flower verirsem infected honey yapıyormuş bana. Honey. Tam da bana sadece infected flower gerekiyor abi. O zaman siz çalışmaya devam kardeşlerim. Yapacak bir şey yok şu an. <laughs> Aa, hiç be, be, beklediğim bu, bulamadım yani bu. Vay anasını. Zaten boynuzda sıçıyoruz. Ayrı bir şey de. Ya neyse ilk kibble zaten şeyden ya. Ee, ondan istemiyor. Ha bir dakika, Infected Bee Honey istiyor tabii ya. Bunlar Infected Bee Honey istiyor. Infected Flower'ı bunlarla yapacağız. Infected Honey'e çevireceğiz. Bakalım. Birebir mi yapacak? Nasıl yapacak? En ufak fikrim yok. O zaman bize Rare Flower bayağı lazım ya. Bizim Rare Flower şeyine geçmemiz şart. Ondan sonra diyorlar ki inventory gösteriyorsun sadece. Ne göstereyim? Ha, ne göstereyim? Şöyle yapayım o zaman bir dakika. Biraz daha çekici olsun. Yok, eldiven, bot, şapka kalsın ha. Böyle mi? Biraz seksi bir görüntü. Ya, <laughs> ya yapacak bir şey yok. Yani çalışıyoruz base'de. Hoş, tarım için ilerletirsek belki bunu çoğaltabiliriz diyeceğim de oraya da çok var ya. Yani şu anki hızıyla ne durumdayız kardeşim? Şunu ver. Şunu ver. Daha altmışlardayız yani bunu sekiz yüz yapacağım bu bir sonrası için. Onu Allah bilir kaç yapacağım. Hoş onunla birlikte tarlaları geliştiririz falan, biraz daha hızlanır iş ama çok daha fazla istiyorlar. Bu arada armorumu giydim, kusura bakmayın çıplak takılamıyorum. İçimden geçiyorlar. Bayağı yedi saniyelik debuff'ı yiyorum, hale bak. Onun kurtarma yolu var mıydı ya? Ee, var galiba. Evet, bu iş bu iş vallahi iyice uykumu getirdi beklemekten. Yani üç tane attım, hiçbir şey olmuyor. on dakikaya geçti rahat. Al üçte atayım, belki beşe yaparlar. Ölmek istemiyorum. Ee, şu terziyi şeye götüreceğim. Yanında bırakırsan kendi toplarsa Rare Flower toparlar iddiası var. Öyle bir şey hatırlamıyorum ya bunda. Bunu daha sonra da getirmediler mi abi? Daha öncesinde Rare Flower vardı yani. Vallahi bir şeyler yapıyor. <laughs> Hey! Aa! Evet, e, ekranın sol üstünde bir adet göt görüyorsunuz. Bu kadarını beklemiyordum. Bu ne oğlum? En azından bugün, bugün güzel bir şey oldu be. Abi hiçbir tuş toplamıyor. Hiçbir tuş kesinlikle. Onu teyit ettiler. Kendi haline bırakırsan topluyor abi. Nazlı bebek misin? Şş, buraya bak. Nazlı bebek misin oğlum sen? Ha? Ha? He? Ne, nedir bu trip? Ekstra çiçek mi topladı o şimdi? Bak bakayım.
Tam vuramadım mı? Arkaya itiyorum ama olsun. Sonuç olarak terzinizi kendi haline bırakıp suratına yumruk atarsanız tonla çiçek topluyor. Tamam bitti o iş o zaman abi. Ben daha çiçek mi çiçek ekmiyorum. Buraya arada bir geliyorum. Bu aynı aynı mekan. Bu dördüncü gelişim falan herhalde buraya. İ, üç, dört emin değilim. Sonuç olarak ilkinde elimle otuz altı tane mi ne topladım. Sonra terziyle hiçbir şey toplamadım. Yok, iki defa elimle geldim yani. Elimle gel. Of, nasıl bir cümle o. Sonuç olarak sekiz bin tane ne oğlum, ne yaptın sen ya? Rare Flower işi biter. Sittin sene tarla marla da ek... Hmm, eker miyim? Ekebilirim aslında. Ya ekerim sırf şekil olsun diye, mushroom'la yan yana olsun diye. Şimdi simetri o da lazım sanki yani. Sadece mushroom ekmek çok da mantıklı gelmiyor bana. Ama saygılar efendim. G G. Keşke başka şeylerin de daha hızlı versiyonlarını bulabilsem. Flower işi biter. Yalnız anlayamadığım nokta yani bu o kadar deli gibi malzeme de toplamıyor yani. Hiçbir şey öyle deli gibi toplamıyor. Flower. <laughs> Tamam pardon pardon. Öpeyim gel gel öp öp öpeyim. Gel. Tamam. <laughs> Suratına suratına vurduk çocuğun. Ee, ölümle yüz yüze gelip tekrardan bir... Yine yok yine yok. Ya abicim ben sizin babanız sayılırım. Sizi ben, ben besliyorum. Ben yaptım sizi ya. Niye beni bu kadar kemiriyorsunuz? Hiç hatırlamıyorum. Bu aradan kurtuluş yolu vardı galiba da. Sıfır. Ee, yüz puanlık aile sorusu. Şimdi bunda cinsiyet yok. Infected bee worker erkek diye şettirilir. Bu dişi diye şettirilir. Ama herhangi... Ama şeyi de gördüm orada ben. O değil. Bir dakika dur, kafa karıştırma. Nerede gördüm ya? Evet abi, aşk yaşayabiliyorlar. Ha? Pom çiki pom pom. Yok mu öyle bir şey? Bunu belki çözmem gerekiyor. Ee, çözdüm. Pom çiki pom pom. Yok mu öyle bir şey? Bu arkadaş bir level. Hiçbir şekilde level almıyor. yedi level bunlar. Level level hak getirir zaten. Bu da yedi level. Herhangi bir çiftleşme durumu falan yok. Heh, öyle bir şey yok. Ya açık kalabilir aslında. Niye kalmaz? Ama burada böyle bayağı on yapmaya çalışıyorum şeyi. on yaparsam belki belki diyorum olur. Ne bileyim. Yani aklıma başka bir parlak fikir gelmedi. Varsa bir parlak fikriniz alabilirim tabii ki. Al abi şunu da. Beni yemeden tamam on bir oldu.
Ye tamam, beni ye abi, beni ye. Beni ye, rahatla. Şunları bir toparlayalım bakalım. Ben bunu açık bırakırım ya. İnşallah burada dağıtmazlar buraları. Yani çünkü plot kısmında ilk maviyle başlıyorsun işe. yüz tane Magic Crystal istiyor. Kristallerde yeşilin sonrası mavi. O da yüz tane Magic. Yani ilk bunu yapacaksın yani. Burası çok açık. yüz tane Magic Crystal. Bana o lazım. yüz tane Magic Crystal içinde sekiz yüz tane Magic Crystal Element. Tarlaları çoğaltayım mı diyorum. De, yok ya, bunu da beklemek daha mantıklı. Ya belli oranda bir şey başardık diyelim. Şimdi ankilo falan temleyecektim. Şey temlemek adına da gerek yok ya. Ve bunu da artık içini açmadan üstünden bakabiliyorum. Infected Hive bir bölü kırk beş. Yani bir şey olursa buradan görebiliriz. Bunu ben birkaç saat açık bırakacağım. Şu kristaller inşallah. Yani bilgisayar boşta olduğu sürece. Şimdi tabii videonun render'ı falan var. O arada açık bırakamıyorum da. Ertesi günü açık bırakabildiğim kadar bırakırım. Şunlardan bir kademe üste gelirsek zaten tarlalar değişti mi? Çünkü tarla büyüme hızı şu anda yüz x. yüz x. Ee, bir öncekinde doğru videonun şey, e, serinin sonunda hani fazla fazla gelsin hemen halledelim diye şettirmiştim. Ki bir işe de yaramamıştı o. Her şeyi düpleyen belli bir saniyesi var. Verdiği miktar belki değişiyordur. Emin değilim. Sonuç olarak yüz x ile bu kadar abi hızı bunun. Yani en iyi ihtimalle dakikada bir tane veriyor vermiyor. Yani bu da sekiz yüz tanenin sekiz yüz dakika demek abi. on iki on üç saate yakın oluyor. Ha, sekiz tane var. Bir küsür iki saate yakına bitebilir aslında. Bu mantıkla değil mi? Tabii. Hemen hemen. Ya ben böyle bir, bir saat bırakırım. Duruma bakarım. Sonra bir saat daha bırakırım. Ona göre hallederiz artık. Yapacak bir şey yok ya. A- araya kafa tutuyormuşum gibi ya. Yalnız oyun durmasına rağmen şeyler dalgalanıyor ya. O da çok ilginç değil mi? <laughs> Allah'ım yalnız arının tipi kes. Benden büyük herif. Böyle ufak tefek gözüküyor da ha, herif derken hanımefendi bilmiyorum. Yalnız böyle hani e, ayak bileğinin tüylü olduğu botlar var ya, onlara benzemiyor mu biraz? Süslüyüz yani. Boyun ar arkası işte boynuna da böyle kürk giymiş gibi. Öyle bir şeyler diyebiliriz. Bilmiyorum. Fantazi. Benden bu kadar. Vallahi uyuyacağım yani. Geç oldu. Bu hep de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğime basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.